Arkadaşlar merhaba. Şu an gördükleriniz narlar. Narlar, nar çekirdeklerini çimlendirdim. Şu gördükleriniz çimlenmiş halleri. Şunlar da çimlenmeyen halleri. Şu an şurada saydım ben arkadaşlar, on sekiz tane tohum çimlenmiş. Bir o kadar da çimlenmeyen var. Artı bir de burada var. Ben böyle arkadaşlar kilitli poşete bırakıyorum. Peçeteye koyuyorum, ıslatıyorum. Sonra kilitli poşete koyuyorum, güneşe koyuyorum. Karanlık yere de koyabilirsiniz. Yani çok, çok karanlık olmasın yani. Gerektiği kadar. Ben genelde camın önünde bekletiyorum. Çekirdekten yetiştirdiğim limon. Limonda biraz verim alamadım ama keçi boynuzu, harnup ve çekirdekten yetiştirdiğim narlar. Çok da elimde kalanlar sadece bunlar. O yüzden elimde bulanları çekiyorum.